Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir etkinlik yapacağız. Etkinliğimiz şöyle: 12 tane kase var. Kaselerin üstünde numaraları yazılı. Şurada da 12 tane sayılı rakamlarımız var. Arkadaşlar hangi rakam çıktıysa o numaralı kaseyi alacağız.
Arkadaşlar burada kazananın ödülü, kaybedenin cezası var.
Ne cezası kardeşim?
Bu fosforlu kalemle yüzüne benekler, çizikler ve noktalar atacağız.
Anladım.
Ben başlayayım. 2 çıktı.
Dırım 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 dırırırırırım.
Dırım dırım dırım.
Peynir.
Ne çıktı?
Nasıl hissediyorsun kendini?
Çok güzel.
Afiyet olsun.
Tadı da amma da güzelmiş.
Şimdi ben başlayayım. 3.
Dırım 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 dırırırırırım.
Dırım, dırım.
Allah! Ben bunu nasıl yiyeceğim? Hiç de sevmem.
Acı mı?
Hem de çok.
Nasıl hissediyorsun?
Çok kötü, çok acı.
Şimdi sen al Zeynep.
Şu kağıtı yerine koyalım.
7. Dırım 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 dırırırırırım.
Dırım, dırım, dırım.
En sevdiğim şey su böreği.
Aa! Kaldır biraz görsünler.
Ya kıskandım ama. Çok güzel bir şey çıktı.
Aynen ya. Bana soğan çıkıyor. Kardeşime çok güzel bir su böreği çıkıyor.
Nasıl hissediyorsun?
Çok iyi, çok nefis.
Tamam, bunu da o zaman böyle koyalım. Helen sende sıra.
Şimdi sıra bende. Bakalım ne çıkacak? 5 çıktı.
Dırım, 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 dırım.
Nerede 5? Elma! En sevdiğim. Bakın kırmızı elma.
Kendini nasıl hissediyorsun ablacığım?
Çok tatlı bir elma.
Anlaşılan çok iyi hissediyorsun.
Tamam. Bu beşi de kaldıralım. Şimdi tekrar Yakup'ta sıra kardeşim.
Çok meraklıyım. Dırım, dırım.
Derim, derim, derim.
11. Ay çok güzel acı badem. En sevdiğim tatlı çeşidi.
Tabakla numarayı koyalım. Nasıl hissediyorsun?
Çok güzel.
Afiyet olsun. Şimdi sıra bende. Numaramızı koyalım. Hadi. 1.
Dırım dırım dırım
Dırım, dırım.
Aa, çubuk
dırım.
Çubuk.
çıktı.
Ya çok kıskandım ya.
Koyar mısın?
Benim de canım.
Çubuğu yiyebilirim.
Harika. Zeynep sende sıra.
Dırım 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 dırırırırırım.
Dırım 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 dırım.
9.
9.
İşte 9.
Acı biber. Acı mı bilmiyorum ama öyle görünüyor. Tat bakalım. Acı mı?
Hı?
Aa, şanslısın.
Şanslı çıktın kardeşim.
Şanslı ya.
Evet, şimdi ben alıyorum.
Tabağa koyayım. Numarayı da.
Evet. 8.
Tamam.
Dırım
Dırım
Alıyorum.
dırım.
dırım.
Domates.
Domates.
<laughs>
Amma da şanslı ya. Hep sebze ve meyve çıkıyor. Çok sağlıklı.
Afiyet olsun.
Çok tatlı bir domatesmiş.
Afiyet olsun.
Sıra Yakup'ta.
Kendini nasıl hissettin?
Evet Yakup sen de çek.
Çok güzel.
Çekeyim, çok heyecanlıyım.
Dırım
Dırım dırım
Ver koyayım.
dırım dırım dırım.
dırım dırım. Aa, ceviz.
Hadi yine iyisin, beyin geliştiriyor.
Çok da severim.
Afiyet olsun. Nasıl hissediyorsun?
Nasıl?
Çok iyi. Tam istediğim gibi.
Afiyet olsun.
Şimdi bende sıra.
Dırım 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 dırım
6.
Ya Allah.
dırım.
Maydanoz.
Maydanoz.
Limonlu mu acaba?
Deneyeyim.
Limonlu mu? Hı-hı.
Ekşi mi nasıl?
Ne çok güzel ne çok kötü.
Afiyet olsun.
Bir çubuk alayım buradan.
Teşekkürler.
Şimdi sıra sende.
O zaman ben de şuradan biber alayım.
10. Turşu.
Çok severim.
Bakalım. Ekşi mi tatlı mı? Ekşi mi?
Hı?
Sana da afiyet olsun Zeynep.
Belli ki çok beğenmişsin. Şimdi ben çekiyorum.
Son sayı, evet, heyecan dorukta.
12.
Heyecan dorukta, evet. Son sayı.
Ananas. En sevdiğim meyvedir.
Aa, kıskandım.
Kardeşim hele farkında mısın? Meyve çıktı. Sonrasında sebze ve tekrar meyve. Örüntü gibi.
Ballıyım.
Ya canım çekti ya.
İstersen sen de ye.
Yerim tabii.
Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Beğeni atmayı unutmayın.
Like da.